Evet arkadaşlar, bugün e, basit bir çakar devresi yapacağız. Başlayalım. Görüntüdeki gibi birleştiğim yapacağız. Sonra aynı şekilde bir tane daha takacağız. Aynı tarafta renkli taraflar üste gelecek. Yani artı altına gelecek şekilde takacağız. Böyle. Dirençlerimizin artı kısmına, ampullerimizin, ledlerimizin artı, artı tarafına bağlıyoruz. Böyle birleştiriyoruz. Bu şekilde birleştiriyoruz uçlarını. Sonra bir tane B C beş yüz kırk yedi takacağız. Ve bunun aynısından bir tane daha yapacağız. Şimdi farklı renklerden. Evet, e, burada bir detay var. E, o detayın ise transistör tersi olacak. Bu şekilde yerleştirilecek. Şimdi bir tane daha B C beş yüz, B C beş yüz kırk yediyi ters dönü-, dönecek olacak şekilde bu şekilde bağlayacağız.
Bu şekilde bağladık. Sonracığıma e, şu iki transistörü ikisini de birinin son biri sol bacak olmak üzere birleştireceğiz. Sonra başka bir direncimizle bağlayacağız. Bu şekilde. Öbür ucunun da transistörümüzün ters kalan transistörümüzün sağ bacağı. Aynı şekilde öbür bacağı da yapacağız. Evet. Sonra e, on, on, onluk bir tane kapasitör kullanacağız. Bunun eksi kısmını tam olarak ledlerin bölümüne bağlayacağız. Aynı şekilde öbür tarafı da eksi kısmını bağlayacağız. Son olarak da orta bacaklarından bir şey çekiyoruz ve denemeye geçiyoruz. Ee, son olarak da şu direnç arasında bir tane e, milyaşları birleştirdik. Şimdi denemeye gerçekten hazırız.